Herkese Transilvanya'nın başkenti yani kalbi olan Braşov'dayız şu anda. Burası harika ortaçağ mimarisi, gotik tarzıyla çok ünlü bir yer. Şu anda arkamda görmüş olduğunuz yer Kara Kilise. Birazdan önüne geçeceğiz ve ben orayı size detaylı bir şekilde anlatacağım. Burası bin iki yüz on bir yılında dönemin Avusturya Macaristan kralı tarafından gönderilen şövalyeler, e, burayı kurmuş. E, Orta Çağ, Osmanlı hafif birazcık, e, Bizans ve Saksonya mimarisi burada hakim. Bükreş sokaklarını gezdiğimizde Eskişehir hariç her yer inanılmaz derecede komünist binalarıyla doluydu. Her yer tek düze, çok soğuk bir şehirdi. Fakat Old Town'u gayet güzeldi. Ama buraya bakıyorum apayrı bir dünya Romanya'daki Bükreş'e göre. Zaten Transilvanya'nın etkileri zaten çatılarda da görülüyor. Çatılar burada çok farklı. E, renkli renkli binalar. Transilvanya köylerini gezdiğimizde de zaten öyleydi. Bütün binalar renkliydi. Burada binaları da yansıtmışlar aynı şekilde. Ayrıca bir bilgi daha vermek istiyorum. Burası Osmanlı İmparatorluğu'yla Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun tampon bölgesiymiş. Yani bir tarafta Avusturya Macaristan askerleri, bir tarafta da Osmanlı askerleri burada kendi sınırlarını belirlemişler. Şimdi de Kara Kilise'nin olduğu meydana geldik. Ee, arkamda Tampa Dağı var. Kara Kilise'ye geçmeden önce oraya bakalım. Hollywood tarzında tepeye Braşov yazısı yazılmış. Eğer, e, müsaitse şu an biz biraz erken geldik. Orada teleferik, feniküler gibi bir, e, ulaşım yolu da var. Onu kullanmayı da deneyeceğiz. Eğer açıksa tabii. Ayrıca burası kış turizmiyle de inanılmaz derecede ünlü. Şu anda çok ciddi bir yoğunluk yok sabah saatleri olduğu için. Fakat kışın burada adım atılmıyor diyorlar. Çünkü, e, Tampa Dağı'nda ve çevredeki civardaki dağlarda kayak turizmi çok fazlasıyla meşhur. Şimdi arkamda görmüş olduğunuz sarı siyah bina belediye binası, Braşov Belediye binası. Bu şehir aslında, e, Orta Çağ'ın önemli ticaret merkezlerinden birisi ve öncesinde burası pazar alanı olarak kullanılıyormuş. Burası da, e, konsey binası. bin dört yüz yıllardan beridir hiç değişmemiş belediye binası olarak hala günümüzde de kullanılıyor. Fakat, e, günümüzde kullanılıyor derken tarih, e, müzesi olarak kullanılıyor. Braşov'un tarihi müzesi olarak kullanılıyor. Ayrıca burada modern sanat, e, eseriyle şehrin birleşsin diye de bir çeşme yapılmış. Fakat, e, şöyle de bir bilgi vermek istiyorum. Vlad Tepeş burada gönderilen Osmanlı elçilerini kazığa oturtmuş. Böyle rivayetler var. Ayrıca burada arkamda görmüş olduğunuz çeşmenin tam olduğu noktada, e, dramatik bir olay da var. Çünkü, e, bu bölgede Katolik Kilisesi Orta Çağ zamanında çok baskınmış ve buradaki kadın cadılar, e, döneminde uğursuzluk getirdiği için hep burada getirilip halk önünde idam amaçlı yakılmış canlı canlı.
Şu anda arkamda görmüş olduğunuz yer Braşov'un en popüler, en nadide, e, yerlerinden birisi. Gotik kilise mimarisinin en önemli noktalarından birisi. Burası bin üç yüzlü yıllarda inşasına başlanmış, bin dört yüz ellili yıllarda tamamlanmış ve halka açılmış. Ayrıca şöyle de bir bilgi vermek istiyorum. Burasının inşası sırasında, e, babasını arayan bir çocuk, babasına bakmak için şu tepede ileride görüyorsunuz, yakınlaştıralım, bir heykel var. Babasını ararken aşağıya bakan çocuk oradan düşerek ölmüş maalesef. Oraya da onu anmak için bir heykelini yapmışlar. Tabii ki her ne kadar güzel bir yapı olsa da böyle, e, çok dramatik bir hikayesi de var. Yani oraya bunu yapmış olmaları bence çok dramatikleştirmiş bu durumu ve, e, gerçekten de insana ve çocuklara verdikleri değerin bir önemini gösteriyor. Arkamda görmüş olduğunuz fünikülere binmek istemiştik. Şehri panoramik olarak görmek istedik. Fakat şu anda pazartesi günü olduğu için genel olarak Avrupa'nın çoğu yerinde pazartesi günleri bu tarz işletmeler kapalı ve maalesef ki panoramik olarak şehri göremeyeceğiz. Şimdi ama, e, daha güzel bir şey var tabii ki. Burada çarşısı var Braşov'un. Şimdi biz Romanya'da Braşov'u gezerken, e, burada bir moda mağazasına girdik. Anneme bir şeyler aldığımız sırada burada bir abi var yanımızda. Kendisi Türkiye'ye tam yedi defa gitmiş. E, şimdi Türkiye ile ilgili bazı şeyler söylemek istiyor. Tadı damağında kalmış galiba yemeklerle ilgili. Ona vereceğim şimdi mikrofonu.
Hello, hello. I will tell you for everyone, the Ru- Turkish food is the best in the world. You need to visit Pamukkale, you need to visit Antalya, Alanya, Istanbul. You need to visit everything because the Turkey is one of the best ci- country in the world. And the people are the best. I was seven times in Turkey, and next year I will go two times in, in Istanbul and Alanya, depends, Belek, Bursaspor, <laughs> because they, my friend now, he gonna tell me is the center of kebab and the kebab and the kebab, yes.
Yes, yes.
And I will for sure I will go to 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 Bursa also.
What's your favorite, uh, Turkish foods?
Uh, my favorite Turkish dessert, kunefe.
Foods and dessert. Künefe.
Kunefe. Kunefe is the is here and the rest are here.
<laughs>
<laughs> But kunefe for me is the best.
Yes. <laughs>
And my favorite food, I don't know what I tell you that's with lamb, but I don't know the name.
Aha, kelle paça. Kelle paça.
Kele pacha, kele pacha, chorba, kele pacha chorba <laughs> is the best, is the best, is the best, is the best.
Tadı damağında kalmış.
Yeah.
Okay. Thank you so much.
You, thank you, because we have you have a beautiful country and a beautiful people. And I hope to go to Bursa to visit also Bursa.
Thank you so much. You too.
Thank you very much.
Yes, we say inshallah.
İnşallah, inşallah, inşallah. <laughs>
Biz sokakta dolaşırken az önce gördüğünüz bir mağazada bir abiyle beraber sohbet ettik. Bizim konuşmamızdan mı yoksa hani artık yüzümüzden mi anladı bilmiyorum, Türk olduğumuzu anladı. Dedi siz Türkiye'li misiniz? Abi tam yedi defa Türkiye'ye gitmiş. Yemeklerine, künefeye, her şeye hayran kaldığını söyledi. Dedi siz çok şanslısınız falan filan. Ya o kadar böyle sohbet ettik, güzel cümleler kurdu, iltifat etti. Yani o kadar samimi insanlar ki Romanlar. Birazcık burada sohbet ettiğimiz kişiler oldu. İnanılmaz samimiler, inanılmaz derecede misafirperverler. Hani gerçekten de Balkan kültürü çok birbirine benziyor ve gerçekten Balkanlarda yaşayan herkes çok samimi, herkes birbirine yardım etmeye çalışıyor. Bizim için de çok güzel oldu. Bir şeyler alışveriş yaptık. Onlar da bize bir iki beğendiğimiz bir şey hediye ettiler. Böyle güzel bir muhabbetimiz oldu. Bunu da hiçbir zaman unutmayacağım. Biz şimdi Old Town'daydık ama ara sokaklara girdik. Ara sokaklarda bile hep bu tarihi evler devam ediyor. Yani her yer eski evlerle dolu. Saksonya mimarisine ait evlerle dolu. Süper bir yer burası. Şimdi bu harika şehirdeki turumuzu sonlandırdık. Gerçekten küçük ama çok güzel mimarisi olan bir şehir. Orta çağda geziyormuşuz gibi hissettiriyor. Şimdi ise yaklaşık dört saat yol yapacağız ve Salina Turda tuz madenine doğru yola çıkacağız. Umarım gün bitmeden oraya da yetişiriz. Orada görüşmek üzere. Şimdi e, yola çıkmışken size bazı şeylerden bahsetmek istiyorum. Öncelikle biz binlerce kilometre gittik Avrupa'da ve inanılmaz derecede farklı trafik e, kurallarını gördük, trafik işleyişini gördük. Neden? Çünkü insanlar trafik kurallarına uyuyor. Mesela hiçbir şekilde korna yok. Kimse kimsenin arkasına yapışmıyor. Şurada gördüğünüz üzere bakın. Herkes birbirine e, belli mesafeyle yaklaşıyor. Kimse selektör yapmıyor arkadan hadi ben geçeyim. Ayrıca bakın herkes gayet saygılı bir şekilde bekliyor. Her ne kadar sıra uzun olursa olsun kimse kornaya basmıyor. Mesela e, yayalar karşıya geçecekse orada lamba olmasa bile yaya geçidi olduğu anda e, ne kadar hızlı gelirseniz gelin herkes duruyor.
Evet, mesela Türkiye'den farklı olarak özellikle kavşaklarda, kavşağa geldiğiniz zaman kavşakta yol Türkiye'de sanki düz gidenin gibi ama burada öyle değil. Öncelikle kafayı sokanın değil, trafik kurallarına uyanın sanki. Değil mi?
Evet.
O yüzden kavşak içindekine de mutlaka yol veriliyor. Kavşağa girdikten sonra kavşak dışındakiler de sana yol vermeye başlıyor. Şimdi bunu ileride test edelim bakalım, hep beraber göreceğiz. Dur.
Dönen kimse olmadığı için sıra hakkı bizde.
Bak sağdakilere bak.
Sağdakiler bizi bekliyor biz döndüğümüz için. Şimdi bizim arkamızda kimse olmadığı için onlar da döndü. Ve biz yolumuza devam ettik. Ve evet, şimdi kavşağa geldik. Buradan döneceğiz. Kavşağa gireceğiz.
Kavşak boş.
Bakıyoruz. Kavşak boş. O zaman biz geçebiliriz. Şimdi geçtik. Bakın biz kavşağa giriyoruz. Şuradaki beyefendinin beklemesi lazım. Durdu. Bize yol verdi ve biz geçtik. O da hemen arkamızdan yola girdi tekrardan. Romanya ve Avrupa tam olarak bu şekilde. Trafik kurallarına uyuyorlar. Şimdi ileride bir yol çalışması var. O yüzden durdurdu karşı şeridi. Şimdi bize yol verdi. Herkes kendi mesafesini koruyarak gidiyor. Şimdi bakacağız. Bakın arkamızdaki mesela araç. Aramızda bayağı bir mesafe var. Yine aynı bizim de önümüzde. Herkes gayet düzgün bir şekilde ilerliyor. Şurada kaza var sanırım. Bu çalışma da burada. Bize yeşil ışık yandığı için biz geçtik şimdi. Ve karşıdakiler de bekliyor. Bakın karşıdakiler de. Aralarındaki mesafeye bakın şimdi.
Nerede duruyor?
Aralarda nerelerde duruyorlar? Araları hep mesafeli. Evet, şimdi Sighișoara'ya geldik. UNESCO Dünya Mirası'nın Orta Çağ'ın en iyi korunmuş şehirlerinden birisi burası. Burada e, aslında en önemli olaylardan birisi şu. E, Drakula'nın burada doğduğu düşünülüyor. Ve e, Drak- Drakula'nın burada beş yaşına kadar kaldığı biliniyor. Şimdi birazdan oraya doğru gideceğiz ama şehirden birazcık bahsetmem gerekirse etrafta kuleler ve e, birazcık surlar var, kalelerle çevrili. Ee, dediğim gibi evler zaten çok renkli, harika bir ortam var. Biz de birazcık yüksekteyiz. Hani dağın yamaçlarına kurulmuş şehir gibi biraz. Ve ayrıca şöyle de bir bilgi vermek istiyorum. Aslında burası e, şehir bile değilmiş. bin üç yüzlü yıllarda kurulmuş. Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nda e, askerler burada koğuş olarak kullanıyorlarmış. Fakat daha sonrasında e, bin dört yüzlü yıllarda yerel halk da buraya taşınmaya başlamış. Ve e, buradaki güzel Orta Çağ'dan beri korunan en güzel evler burada duruyor şu anda karşınızda.
Mesela şu anda şehri panoramik olarak görebiliyoruz buradan. Arkamıza Saat Kulesi'ni aldığımızda Orta Çağ'ın en iyi korunmuş evlerini görüyorsunuz şu anda tam olarak. Gerçekten çok masalsı bir şehirde yürüyormuş gibi hissediyorum. İnanılmaz güzel. Birazcık merdivenlerde çıkacağız. Çok yoruldum. Yukarıda Saat Kulesi'nde görüşürüz. Şu anda arkamda görmüş olduğunuz yer Sighișoara'nın ünlü Saat Kulesi. Orada çok farklı olan şey, e, saatin yanında iki tane heykel var. E, sabah olduğunda soldaki heykel, akşam olduğunda sağdaki heykel dışarı çıkıyor. Böyle farklı bir e, mimarisi var. Ve gerçekten beş yüz yıldan fazla bir süredir de bu saat kulesi ayakta. Fakat burası sadece bu e, saat kulesi de meşhur değil. Sağa döndüğümüzde saat kulesinin karşısında Vlad Drakula'nın doğduğu ev var. Yani e, bu, bu şekilde rivayet ediliyor. Kesin bir bilgi yok. Fakat e, az da olsa bazı belgeler burada yaşadığını söylüyor. Tabii e, ömrünü burada geçirmemiş. Babasıyla beraber beş yaşına kadar burada yaşamış. E, daha sonrasında farklı bir yere gitmiş. Fakat Drakula'nın doğduğu bilinen ev burası. Şu anda Drakula'nın evinin içine giriyoruz. Salonu ve restorantı açılıyor burası. Burada bir restoran var. Evet. Drakula'nın bakın burada Vlad Tepeş var. Ve evet, çok güzel bir e, müze yapamamışlar. İçeriği tamamen restoranta çevirmişler. Şimdi birazdan Sighișoara'yı keşfedeceğiz birazcık. Sokak aralarını dolaşacağız ve daha sonrasında Salina Turda tuz madenine gideceğiz. Sighișoara Saat Kulesi'ni arkama aldım ve etrafı e, döndüğümüzde inanılmaz derecede güzel evler görüyorsunuz. Renkli renkli. Sanki bir masalsı bir kasabaya gelmişim gibi. Eğer etrafta arabalar, motorlar ve insanların giyimi farklı olsaydı gerçekten de Orta Çağ'a dönmüş gibi olacaktım. Gerçekten de söyledikleri kadar var. Hiçbir şekilde değişmemiş. Hala Orta Çağ'daki masalsı kasaba görünümünü kaybetmemiş harika bir şehir burası. Sighișoara.
Sighișoara gerçekten harika, çok masalsı bir kasaba ya. Şu anda geziyoruz sokaklarını ailemle. Yani etkilenmemek mümkün değil. Bir de her evin rengi farklı. Bu evler bir gökkuşağına bandırılmış da oradan çıkmış gibi. Thank you so much. Evet, Romanya'ya gelmişken langoş denemeden olmazdı. Burada yerel bir dükkandan taptaze, sıcacık bir langoş aldık. Üzerinde aslında bizim bildiğimiz e, bu pişi ve üzerine krema ve birazcık e, kaşar koymuşlar. Birazcık farklı duruyor. Ve bu harika Sighișoara sokaklarında bu harika lezzeti deneyip güzel kültürel bir deneyim yaşıyoruz. Ve bu harika Orta Çağ köyü olan Sighișoara'yı gezmiş bulunduk. Ve şimdi sizlerle birlikte Salina Turda Tuz Madeni'ne gidiyoruz. Şimdi arkamda görmüş olduğunuz Salina Turda Tuz Madeni'ne geldik. Burası yüzyıllarca Avrupa'ya tuz kaynağı olarak hizmet etmiş. Ve şimdi biz içeri girip bu harika büyüleyici yeri gezeceğiz. Buradan aşağıya ineceğiz. Evet, şimdi aşağı doğru inmeye başladık. Burada yukarıya çıkanlarla beraber anlıyoruz ki aşağısı çok soğuk. Biz de zaten o yüzden hırkalarımızı giydik. Dışarısı da gerçi soğuk ama e, yine de biz yazlık kıyafetlerimizi idare edebiliyorduk. Şuradaki deliklere bakın, gerçekten efsane. Evet, tuz madeninin içine doğru giriyoruz. Gerçekten çok heyecanlı. Burası bayağı gidiyor. Şu kalınlığına bakın. Gidiyoruz. Burası e, madenin kazılmış noktaları, e, turizme açılmış olan bölgelerine gideceğiz. E, ben internetten gördüğüm kadar içeride güzel bir göl var ve kano, golf, masa oyunları vesaire bir sürü şey var. Devam edelim. Şimdi yerin yüz yirmi metre aşağısına inmek için burada asansör sırasına girdik. Çünkü burası yüz yirmi metre aşağıdaymış. Şu anda Salina Turda Tuz Madeni'nin en alt kısmına indik. Çevremizde şu anda eğlence merkezine çevrilmiş durumda. Burada güzel bir e, Luna Park, arka tarafta masa tenisleri, e, güzel bir amfi sunumlar için. Sanat sergisi var birazcık ileride. Burada dönme dolap var. Oldukça e, turistik bir alana çevrilmiş.
Bu tuz madeni hikayesini anlatmam gerekirse burası bin üç yüz yılında, e, aktif olarak kullanılmaya başlanmış. Tam olarak bin dokuz yüzlü yıllara kadar tüm Avrupa'ya tuz kaynağı olarak kullanılmış. Fakat günümüzde, e, şu an için turistik bir yer olarak kullanılıyor. Çünkü yaklaşık yüz yıldır burası kapalı kalmış ve iki binli yıllarda turistik amaçlı açılmış. Bu tuz madenini yaklaşık yüz yirmi yedi metre yüksekliğinde arkamda görmüş olduğunuz, e, asansörden indik biz buraya. Yaklaşık bir dakika boyunca aralıksız aşağı indik yavaş yavaş. Bu tuz madeninin farklı bir özelliği daha var. Burada Star Wars'un bazı bölümleri çekilmiş. Çünkü gerçekten ışıklandırması, e, ve görüntü açısından derinliği çok güzel bir alan. Bu tarafta videolarda da çok güzel çıkıyor. Şu anda, e, benim sağımda, sizin de solunuzda olan kısımda güzel bir sanat sergisi var. Hemen sanat sergilerine bakan kısımda da golf saha, minik golf sahaları var ve bilardolar var burada. Sola döndüğümüzde burada çocukların oynayabileceği güzel bir oyun parkı yapmışlar. Birazcık içeri dolaştığımızda tamamen turistik bir yer olduğunu görüyoruz. Orada küçük bir gölet gibi bir yer de var. Şimdi oraya da devam edeceğiz. Orada da anladığım kadarıyla kano yapılıyor. Eğer güzel bir kanoysa, böyle de-, değişik mağaralara vesaire gidiliyorsa biz de o kanoyu yapacağız. Az önce bahsettiğim bu göl gibi olan yer aşağısı. Aşağıda şu anda kano yapılıyor ve insanlar gezecekleri güzel bir alan yapmışlar. Dediğim gibi Star Wars'un bazı bölümleri burada çekilmiş. Gerçekten de harika. Burası aşağısı yaklaşık iki yüz yirmi metre aşağıda. Evet, şimdi az önce terastan baktığımız yere indik. Burası yine yüz metre daha aşağısı. Yani tam olarak iki yüz otuz metre yerin altındayız. Gerçekten de çok etkileyici. Ayrıca sürekli kafama sular damlıyor. Sanırım yukarıdan, mağaralardan, yeraltı sularından buraya bazı sular sızıyor olması lazım. Burasını çok güzel turistik bir alana çevirmişler. Dediğim gibi beni en çok etkileyen nokta burasının tam sekiz yüz yıldır açık olması. Ve evet, Salina Turda Tuz Madeni gezimiz burada sona erdi. Bugün Transilvanya bölgesinin tamamını gezdik ve Transilvanya bölgesinin en son noktası olan Salina Turda Tuz Madeni'nde gezmiş bulunduk. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve beni YouTube kanalımı takip etmeyi unutmayın. Daha fazlasını Instagram'da paylaştım. Görüşmek üzere.
Blah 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 blah. Blah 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 blah.